Şimdi beş zaruri maslahattan birine zarar verdiği için Allahu Azimuşşan içki yasaklamıştır. Sigara ile alakalı bir iki cümle söylemek istiyorum. İçen kardeşlerim kusura bakmasınlar. Biz hakikati söylemek, yaymakla mükellefiz. Sigara muhterem kardeşlerim kesin bir hükümle yasaklanmamış olsa da, tahrimen mekruhtan haram diyen alimler olsa da, tahrimen mekruhtan tutun haram diyene kadar alimler olsa da, şimdi biz o beş zaruri maslahattan yola çıkarak sigara içerisinde mal emniyetine zarar var mı yok mu? Hani tartışmasız olanı sorayım size. Kesinlikle var. Mala zarar veriyor. Mala zarar veriyor. Bir emniyet daha alalım. Cana zarar veriyor mu? Vallahi veriyor, billahi veriyor. Sadece senin değil, içen kardeşimin değil, etrafındaki o zavallı mazlum, hiç suçu olmadığı halde içerek zulmettiği kişilerin de canına zarar veriyor mu? Veriyor. Ne suçu var adamın? Sen sigara içerek adamın ciğerlerine niye zarar veriyorsun? Bir de filtreyle sen içiyorsun, o filtresizini içiyor. Suçu ne adamın? Kul hakkına giriyorsun, zulmediyorsun, zalim oluyorsun. Şunu sormanızı istiyorum sadece. Allahu Azimuşşan o gün müminlere içki yasağını dört aşamada gönderdiği gibi bugün de sana sigara ile alakalı bu yasaklamayı aşamayla da tedrici metotla da göndermiş olsaydı, inteheytu ya Rabbi bıraktım diyecek miydin? Elini kalbine koy, Allah için düşün. Düşün kardeşim. Siyer-i Nebi'yi okurken, içkinin yasaklanmasından bahsederken böyle roman dinlemiş gibi, hikaye dinlemiş gibi dinleme. Ne diyoruz hani hep? Bir müminin hayatında öğrenmiş olduğu ayet, öğrenmiş olduğu hadis, öğrenmiş olduğu Resulullah Aleyhisselam'ın hayatından önceki dönemle öğrendikten sonraki dönem arasındaki arasında fark varsa o mümindir. Yoksa ayet işittim, hadis işittim, Resulullah'ın hayatını okudum, fark yok. Bu nasıl bir iman? Bu nasıl bir İslam? Bu nasıl bir yaşantı? Siyer dersinin bu bölümünden bunu anlayalım inşallah. Alışkanlıkları bırakmak zordur, evet. Gayet doğaldır. Alışkanlıklarını bıraksınlar diye Allah Celle Celaluhu önce onlara içkinin zararı daha fazla diye bildirdi mi? Bakara'da bildirdi. Sen bugün sigaranın veya esrarın veya ona benzer şeylerin veya kumarla alakalı otsetin, kumarın, totonun, lotonun zararı olduğunu biliyor mu bilmiyor mu? Biliyorsun. Bak kalbin hazır demek ki bu işe. Alışkanlıktan kurtulman için zararlarını öğreniyorsun. Sonra Allah'ın kesin hükmü gelmiş mi gelmiş. Buna rağmen niye bırakamıyorsun?
Medine'de sıcak bir iklim, orada insanlar evlerinde su tulumu yok, su küpü yok, içki tulumu var. İçki küpü var. O kadar alışkanlıkları var yani. O kadar içiyorlar. Bütün kaynakların bize verdiği malumat, bu yasak geldiğinde günler boyunca Medine sokaklarından sel gibi içki aktı vallahi. O kadar içki var evlerinde depolamış. Yani suyu depolayacağına şarabı depolamış. Bu kadar alışkanlar yani. Yani ya işte onlar sahabe o kadar, demek ki fazla bizim sigara tiryakisi olduğumuz kadar içki tiryakisi değilmiş demeyin diye söylüyorum bunu size. O kadar tiryaki olmuşlar ki yığılabilecek, depolanabilecekten daha fazla içki depolamışlar. Kırdılar, sokaklardan sel gibi içki aktı. Mücadele edeceksiniz yani. Siz mücadele ederseniz Allah da kalplerinizi rapt edecek, sabitleştirecek. Sahabe-i kiramın hayatında olduğu gibi muhterem kardeşlerim.